AK Parti İstanbul İl Başkanlığı tarafından düzenlenen bayramlaşma programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Genel Başkanımız, Başbakanımız, teşkilatımızın değerli mensupları, şimdi konuşmalarını yapmak üzere AK Parti İstanbul İl Başkanımız Sayın Aziz Babuşcu'yu davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Başbakanım, Genel Başkanım, sevgili kardeşlerim, sözlerime başlarken hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a sonsuz şükürler olsun ki bizi bir Kurban Bayramı'nda daha buluşturdu, bir Kurban Bayramı'na daha eriştirdi. Bayramınız mübarek olsun. Bu güzel bayramlaşmamızı onurlandıran Başbakanımıza ve Genel Başkanımıza İstanbul Teşkilatı adına minnet ve şükranlarımı sunuyor. Hoş geldiniz diyorum. Bayramlarımız birliğin, kardeşliğin, dayanışmanın ve paylaşmanın doruğa çıktığı müstesna günlerimizdir. Özellikle de Kurban Bayramı bizim için her şeyden önce bir dava uğruna adanmışlığı ifade eder. Bu nedenle bizim Kurban Bayramlarından öğrendiğimiz iki şiarımız vardır. Bu Kurban Bayramı'nda bu şuur ve bu anlayışla bayramı idrak ediyor olmak bizim için ayrı bir mutluluktur. O da şudur: İsmail'den vazgeçmeye hazır ol ki İbrahim, paylaşmayı da bil ki kardeş olasın. Biz Kurban Bayramı'nda bu iki hasleti, yani İsmail'den vazgeçmeyince İbrahim olunmayacağını ve paylaşmayınca da kardeş olunmayacağını bilen bir medeniyetin çocuklarıyız. Sevgili kardeşlerim, Türkiye yeni bir döneme tanıklık ediyor. İçinde bulunduğumuz bu yeni dönemi iyi anlamak için bu döneme nasıl bir geçmişten geldiğimizi unutmamak lazım, bilmek lazım. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Biliyorsunuz 10 Ağustos'ta tarihin bir kere daha yeniden yazıldığı bir güne beraberce tanıklık ettik. Kirli ittifaklar, karanlık kumpaslar, suni çatılar bir kere daha çöktü. Millet bir kere daha kendi çatısını çattı.
Artık yeni bir Türkiye var. Vatandaşı devletin mülkü sayan çağ dışı anlayışların hızla geride kaldığı, özgürlüğün, demokrasinin ve kardeşliğinin içinin doldurulduğu bir Türkiye. Devlet karşısında sürekli örsenelip nesneleştirilen bir milleti tüm engellemelere, oyunlara, tuzaklara, kumpaslara, tehdit ve şantajlara rağmen asla korkmadan ve geri adım atmadan ayağa kaldırıp egemenliğin tek meşru kaynağı haline getirdiğimiz bir Türkiye. Bu yolda en büyük sermayemiz ise önce davamıza sadakatimiz, sonra da milletle kurduğumuz o sarsılmaz gönül bağıdır. Başbakanımızın, yeni genel başkanımızın dediği gibi bu milleti ve onun özgürleşmesini umursamayanları biz hiç umursamayacağız. Gözlerimizde özgürlüğün ve hakikatin aydınlığıyla en güzel hedeflere koşmaya devam edeceğiz. Sevgili kardeşlerim, tarihi bir dönemi yaşıyoruz. Türkiye, Cumhurbaşkanımızla ve Başbakanımızla çok büyük bir şahlanış fırsatı yakalamıştır. Bu şahlanış fırsatı elbette hepimizi çok önemli bir sorumluluğun da içine çekmektedir. Önümüzde kongre süreçlerimiz var. Evet, heyecanlıyız, inançlıyız ve coşkuluyuz. Çünkü bu kongrelerde belirlenecek olan kadrolar Türkiye'yi 2015 genel seçimlerine taşıyacak kadrolar olacaktır. 2015 genel seçimi ise 2023 hedefine koşan Türkiye'nin elbette ki kaderini belirleyecektir. 2015 seçimlerini çok güçlü bir çoğunlukla elbette kazanmak zorundayız. Zira bu seçimde iş başına gelecek kadroların en önemli önceliği Türkiye'nin çok uzun yıllardır özlemini çektiği sivil bir anayasa hayalini artık gerçekleştirmek olacaktır. Bu öyle bir gerçekleşmeli ki ya anayasayı tek başına değiştirebilecek bir meclis aritmetiği ya da anayasayı halk oyuna götürebilecek bir sayıyı, bir meclis aritmetiğini ortaya koyacak bir başarı olmak zorundadır. Dünyanın her gün yeniden kurulduğu bir çağda Türkiye darbe mahsulü bir anayasayla daha fazla oyalanamaz. Bu ülkenin birliğini, beraberliğini ve kardeşliğini en sağlam hukuki bağlara kayıt altına alan bir anayasa. Bu ülkede her kesimin kendi özgürlüklerinin garanti altına alındığından emin olduğu, yasama, yargı ve yürütmenin kendi görev alanında kalıp ahenkle çalıştığı, Devlet içinde kendine ayrıcalıklı konum ya da paralel yapılar oluşturmak isteyenlerin bütün istismar kapılarını sonuna kadar kapatan, bu ülkede bazı fay hatlarını harekete geçirip ortaya çıkan gerilimlerden nemalanmaya kalkan tüm iç ve dış odakların heveslerini kursağında bırakacak. Huzur, güvenin, gelişmenin ve kardeşliğin teminatı olacak yeni ve sivil anayasa Türkiye'nin yeni dönemdeki en büyük ihtiyacı, en önemli arzusudur. Bu arzunun gerçekleşmesi hiç kuşkusuz 2015 seçiminden alınacak sonuca bağlıdır. Tek başına bu gerçeklik bile 2015 seçimlerinin neden önemli olduğunu ortaya koyma açısından yeterli bir gerekçedir. Altını kalın çizgilere bir kere daha çizersek, üç şey, üç şeyi belirleyecek. Teşkilatlarımız açısından bu hafızamıza yazmamız gereken üç şeydir. Bir, önümüzdeki kongreler partimizi 2015 seçimlerine taşıyacak kadroları belirleyecek. İki, 2015 seçimlerinin sonucu yeni ve sivil bir anayasaya sahip olup olamayacağımızı belirleyecek. Ve üç, yeni anayasa Türkiye'nin önümüzdeki yüzyıla dair vizyon hedeflerini belirleyecek. Bu kadar açık ve bu kadar net. Sevgili kardeşlerim, İstanbul Teşkilatı olarak çok şeyler başardık bugüne kadar. Çok ilke imza attık aynı zamanda sizlerle beraber. İnşallah bu kongreler ve seçim sürecinden de alnımızın akıyla çıkacağız. Biz bağrından Recep Tayyip Erdoğan'ı çıkarmış bir teşkilatız. Biz Başbakanımızın, genel başkanımızın anlayabilene İstanbul büyük bir hocadır. İstanbul'da yaşayanlar İstanbul'un talebesi olmalıdır sözlerinde anlamını bulan bir idrakin sahipleriyiz. Bu inanç bizde var. Bu heyecan bizde var. Hakkı hak bilip o yolda yürüme basireti bizde var. Siyaseti günlük, günübirlik çıkarların üstünde tutup hayırda yarışan ve hayırda yarışmayı sayan bir dava şuuru bizde var. Allah'ın izniyle bu şuurla başaracağız. Yeter ki samimiyete gölge düşürmeyelim. Yeter ki millete çalım atmayalım. Ve yeter ki bütün teşkilat kademeleri olarak bu kongre döneminde o ilçenin ortak aklını ortaya çıkabilecek en geniş istişare zeminlerini oluşturalım. Öyle bir oluşturalım ki her ilçe o ilçenin ortak aklı listeye sahip çıksın.
Öyle bir oluşturalım ki hiç kimse o listede bulunmama gerekçesini üretemeyecek tarzda bir istişare zemin oluşturmuş olalım. Eğer bunu başarırsak, ki İstanbul bugüne kadar bunu başarmıştır, o zaman 2015 genel seçimleri bu yenilenmiş kadrolarla anayasayı tek başına değiştirecek bir meclis aritmetiği ya da anayasa değişikliğini referanduma getirecek bir aritmetiği ortaya çıkaracağız. Allah'ın izniyle bunu başaracağız. Sözlerime son verirken Kurban Bayramınızı bir kere daha tebrik ediyorum. Medine'den Grozny'e, Saraybosna'dan Filistin'e, Endonezya'dan Üsküp'e bütün bir İslam coğrafyasının bayramını kutluyorum. Acılarımız artık bitsin. Tüm İslam topraklarında barış ve kardeşlik rüzgarları essin. Gönüllerimiz aynı Allah'a inanmanın zemininde bir ve beraber olsun diye dua ediyorum. Tüm sorumluluklarımızın bilincinde ve tüm sevinçlerimizi kuşanarak yeni başbakanımız ve genel başkanımızla beraber bir kere daha ve yürekten durmak yok, durmak yok. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin sonunda üzerime vazife olduğu için ifade edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanımız bir başka vesileyle görüştüğümüzde bütün kardeşlerine gönül dolusu selamlarını iletmemi söyledi. Ben de sizlere arz ediyorum.